Hepinize iyi akşamlar. Bugün size 5018 sayılı kanunla ilgili hazırlamış olduğumuz soru bankası kitabımızdan bahsedeceğim. 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi Kontrol Kanunu soru bankamız 1044 sorudan oluşmaktadır. 32 adet özet tablolarımız vardır ve 20 soruluk 12 denemeden oluşmaktadır. Kitabımızın bölümlerine gelince kanun metnini maddeler halinde verdik. Kanunun orijinal metni, önemli yerlerin altını çizdik ve koyu yaptık ve o maddeyle ilgili herhangi bir tablo hazırlamışsak veya herhangi bir ikinci mevzuat varsa onu da maddenin altına yerleştirmiş olduk. Örneğin burada ikinci madde ile ilgili kanunun orijinal metnini verdik. Önemli yerlerinin altlarını çizdik ve koyu yaptık. Soru çıkma ihtimali yüksek olan yerleri ve o maddeyle ilgili sorular sormaya çalıştık. Birinci bölüm bu şekilde oluşmaktadır. Daha sonra kitabımıza ek olarak 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nun oluşturduğu genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerini derlenmiş bir şekilde hazırlayıp kitabımıza ek olarak hazırlamış olduk. Burada bugün itibariyle bu tablo günceldir. En son değişiklikler işlenmiş haldedir. Yakın tarihte birkaç kurumda değişiklikler oldu. Onların tamamı tablomuza işlenmiş haldedir. Başkanlıklar, genel müdürlükler, komutanlıklar olarak bu şekilde gruplandırılarak daha kolay akılda kalmasını sağlayacak şekilde dizayn ettik. İşte genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri 1 sayılı cetvel, 2 sayılı cetvel, 3 sayılı cetvel şeklinde ve 4 sayılı cetvel düzenleyici, denetleyici kurumlar, mahalli idareler şeklinde güncel genel yönetim detayımız kitabımıza ek olarak sunmaktayız. Daha sonra birinci bölüm madde 6 şeklinde dedik. İkinci bölümümüzde de birçok madde ile ilgili tablolar hazırlamış olduk. Örneğin 41. maddede geçen faaliyet raporlarıyla ilgili tablo hazırlamış olduk. Madde metninde bunlar karışık gelebilir. Birim faaliyet isimler birbirine çok yakın olduğu için birim faaliyet raporu, idare faaliyet raporu, mahalli idareler faaliyet raporu, genel faaliyet raporu, görüldüğü gibi isimler birbirine çok yakındır. Madde metninde karıştırılabilir ama burada biz bunu kim hazırlar, nereye gönderir, kamuoyuna açıklanır mı, Sayıştay'a gönderilir mi şeklinde bir maddeyi bir tablo şeklinde verdik. Ve maddenin altında varsa ikinci mevzuat listesini de vermiş olduk. Bu şekilde İşte Cumhurbaşkanı'nın veya Cumhurbaşkanlığı'nın görevlerini, Maliye Bakanlığı'nın görevlerini ve 5018 ile ilgili sürelerle ilgili tablolarımızın madde metninden veya diğer bakanlıkların görevlerini aynı şekilde ve ikinci mevzuat listesi aynı şekilde süreler, yasal süreler, bu şekilde para cezaları ile ilgili tablolarımız, mali istatistiklerle ilgili tablolarımız şeklinde 32 tane tablomuz mevcuttur. Ve son bölümde de 12 adet denemeden oluşan 20 soruluk 12 adet karışık maddelerden oluşan denemelerimiz mevcuttur.